Bu arabanın da jantlarını değişmem gerekiyor artık. Ver bakayım şunu. Şunu da çıkart. Amma da eskidi bunlar ya. Şunu da çıkart. Şunu da. Oo, araba resmen çıplak kaldı ya. Şimdi yeni jantlarımızı takacağız arkadaşlar. Şöyle şunu şuraya takalım. Bakın altın rengi efsane durdu. Tam bir spor araba oldu şimdi. Aha, kapı çalıyor. Pofuduk, kapıya bakar mısın?
Bakıyorum.
Git bak bak. Ben de şu arabayı bitireyim. Kim geldi acaba ya? Aha, tamamdır. Gidelim bakalım kim gelmiş. Ne oldu Pofuduk?
Zombi var kapıda.
Zombi mi? Ne zombisi lan? Çekil çekil. Allah lan. Aha.
Bana yardım edin.
O ne la? Senin ne işin var burada cücük zombi?
Ailemi kaçırdılar, yardım edin bana.
Aileni mi kaçırdılar? Lan yürü git, burası yol geçer alanı mı? Bir daha dolaştığını görmeyeyim burada. Manyak mıdır nedir? Allah Allah, görüyor musun Pofuduk? Annesini babasını kaybeden buraya geliyor ya.
Şey tuzaktır tuzak.
Tuzak mı? Ne tuzağı ya?
Çağırıyor. Aa, pencerede pencerede.
Lan sen hala gitmedin mi buradan ya? Allah Allah, bak dayak istiyor canın galiba.
Lütfen yardım edin, Mahmutlar ailemi kaçırdı.
Mahmutlar mı? Mahmutlar niye aileni kaçırsın senin? Sen zombi değil misin ya?
Bilmiyorum, yardım edin bana işte.
Of of, Pofuduk. Neredesin kız? Pofuduk. Nereye gitti bu ya? Allah Allah.
Camdayım camda.
Ne yapalım Pofuduk? Ailesini kaybetmiş bu.
Bir dakika bir dakika. Yemin et aileni kaybettiğine. Vallahi Mahmutlar kaçırdı şu mor apartmanda. Mor mu? Hani orada mor apartman. Yalan söylüyor, apartman yok mu?
Bir dakika bir dakika, ne apartmanı ya? Ne moru? Hani nerede bakayım bir?
Gelin gelin, beni takip edin, beni takip edin.
Bir dakika ya, bu tuzaksa Pofuduk?
Evet hızlı hızlı gidiyor, şuna bak.
Bence de gitmesek mi acaba? Vallahi gidiyor ama. Neyse bana bak, şu bizim sopaları getir de elimiz boş gitmeyelim.
Tamam hemen getiriyorum. Allah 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 yavaş.
Ulan hayatımda zombiye yardım edeceğim aklımın ucundan geçmemişti.
Gelmiyor musunuz?
Dur dur geliyoruz bir saniye, elimiz boş gidilmez öyle.
Geldim abi.
Bana bak, kaç yaşındasın sen?
Dur kapıyı kapatayım da. Ben bilmiyorum ki.
Allah, yaşını bile bilmiyor. Bunun yaşı çok küçük. Ver bakayım şu pofuduk şunu. Tamamdır. Sen de aldın mı? Almışsın.
Aldım aldım abi. Hadi gidelim.
İyi hadi bakalım, göster bize.
Beni takip edin.
Allah.
Ben buna hiç güvenmiyorum ha.
Ben de güvenmiyorum da pofuduk, ne yapalım? Elimizden geldiği kadar yardım edeceğiz. İlk defa bir zombiye yardım ediyorum arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Bir de like atın.
Anca like istesen de var ya, hiç abone ol demiyorsun.
Neyse. Abone olun, yorum atın, like atın, kanalı paylaşın. Ben ne diyeyim?
<laughs> Gel gel, seni ileride YouTuber yapacağım pofuduk. YouTuber pofuduk olacaksın.
Gerçekten benim de mi kanalım olacak?
Evet. Neyse şu zombinin yanına bir gidelim.
Ana.
Hani nerede? Aa, burayı diyor.
Gelin beni takip edin. Ya şaka yap.
Burası mı?
Yaklaştık, az kaldı, az kaldı. Bulacağım şimdi. Burada bir yerdeydi.
Gel gel, şurada işte ya. Aha gördüm, burayı diyorsun galiba.
Aa, mor bina burada. Benim gözlerim iyi görmüyor.
Ona zombilerin gözü iyi görmüyor mu zombilerin?
Gece görür. Aha, yaklaşmam lazım.
Bana bak bana bak.
Bakayım.
Siz yemek olarak ne yiyorsunuz? Dur bakayım.
Biz yemek olarak biz vejetaryen zombileriz. Sadece tavuk eti yiyoruz.
Sadece tavuk eti mi? Ben hiç inanmadım buna pofuduk.
Abi ya bir de bir şey söyleyeceğim. Vejetaryen zombisin, tavuk yiyor. Ama bizim vejetaryenimiz bitki olan değil. İnsan vejetaryeniyuz biz. Sizi yemiyoruz. Ha iyi, buna sevindim bak. Bizi yeme olur mu?
<laughs> Bizi yeme olur mu diyor.
Burası Burası.
Dur bakalım, dur dur. <gasps> Oha, bunlar ne lan, bir sürü zombi ölmüş burada.
Bunlar benim abilerim. Abi zombi. Akılsız zombi abi.
Oha.
Akıllı abi.
Tamam tamam tamam, yeter yeter, anladım. Bana bak, bu kapının arkasında ne var acaba? Ailem burada olduğuna emin misin sen?
Evet, en üst katına kaçırdılar.
Tamam, sen arkamızda dur. Pofuduk bana bak, burası çok riskli.
Ya ben çok üzüldüm. Zombinin abileri ölmüş.
Tamam tamam, yapacak bir şey yok. Ailesini kurtaralım biz de. Sen de şu sopanı al bakayım.
Tamam. Annesini babasını kurtarmaya gidiyoruz.
İnşallah gideceğiz. Şimdi bu kapıyı açmamız gerekiyor. Dur bakayım. Buraya kafa atsam ne olur acaba? Hoppa. Açtım. Lan Allah.
Gelin buraya.
Bunlar kim lan? Pofuduk yardım et bana çabuk.
Abi geldim. Geldim.
Öldüreceğim sizleri.
Kim öldürüyorsun lan sen?
Abi geldim.
Gel lan buraya. Kafanızı gözünüzü kıracağım.
Ölmüyor.
Alın lan bunu, alın lan bunu, alın lan bunu.
Sıkıştım.
Aa.
Allah, öldüreceğim sizi.
Öldü.
Köşeye sıkıştım Pofuduk.
Sıkıştı, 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 vur.
Bırakın lan beni. Bırakın lan beni. Hepinizi öldüreceğim oğlum.
Abi bunu da öldürdüm. Bunu da öldürdüm.
Mahmut Mahmut fark etmez.
Geber lan, geber lan, geber lan.
Hepinizi öldüreceğim. Aha öldürüyorum vallahi. Gel bakayım. Önce küçükleri öldüreceğim.
Ölüyor, ölüyor.
Gel bakayım buraya büyük.
Zombi buraya gel. Isır bunları.
Sıkıştırdım Pofuduk. Gel gel.
Ben insan ısırmıyorum.
Hop.
Ya.
Gel bakalım, işte budur.
Ah buldum.
Tamamdır, hepsini temizledik. Sen ne yapıyorsun orada la?
Bekliyorum. İnsanı yemiyorum ben.
Oho. Bu bize yardım da etmiyor. Şunları bir açalım hemen. Hop. Hop hop. Aa, kılıç çıktı.
Bu ne?
Bunu alayım bakayım.
Ben de vurabilirim. Bana versene.
Yo, sana vermeyeceğim. Ya bizi öldürürse Pofuduk?
Ben insan yemiyorum.
Verme verme.
Bence de vermeyeyim. Sen ne yap biliyor musun? Sen peşimizden gel bizim. Sandıklara bakalım önce. <gasps> Mermi buldum burada. Oo.
Abi silah da vardır o zaman.
Silah inşallah vardır. Aha buldum silah. Vallahi buldum.
Tavuk eti var mı ya? Acıktım ben.
Zombiler de. Lan bunlar ne böyle?
Ben de buldum. Ben de buldum.
Ana bu sıvı ne Pofuduk?
Hangisi bu?
Yeşil sıvılara bak, bir sürü var.
Ha, bu şey bizim kanımız bu.
Kanınız mı lan? Kanınızı mı alıyorlar sizin?
Aha, evet, galiba bir panzehir de kullanacaklar.
Hii. Panzehir mi? Dur bakayım şunlara da bakayım bir.
Panzehir mi?
Oha! Pofuduk, zombi sesi geliyor.
Akrabalarıdır abi, hiç korkmayalım.
Hadi hadi gelin tırmanalım şuradan. Aha kamera da var burada.
Allah Allah Allah.
Burası neresi lan? Hii!
Bak benim kanlarım işte.
Pofuduk.
Bak burada alıyorlar bizden kan.
Oha.
Aa çok kötü.
Şunlara bakın arkadaşlar, uykudalar büyük bir ihtimal. Sandığı açayım hemen. Aha burada şeyler var, sandıklar. Şunları alalım.
Ama onlar uyanırsa sizi yiyebilir. Bunlar bizim aileden değil. O zaman sessiz ol.
Tamam tamam dur, bizi yemesinler. Şurada ne var? Aa zombi kafası var burada. Zombi domuz adam. Wither mı? Bunlar ne alaka ya burada? Ver bakayım şunu. Bunu giyebiliyoruz mu? Aa zombi oldum ben de. <laughs>
Tamam abi, yabancılık çekmiş. Çıkacağız.
Bunu çıkaralım. Tamam bir saniye dur bakalım. Şunu bir yerine koyayım önce.
Abi silah ver.
Şunu bir kıralım Pofuduk. Çekil bakayım. Kazma çıkmıştı bana. Şunu bir kıralım. Silah çıkıyordu bundan. İnşallah silah çıkar.
Hadi abi.
Hop. Hadi bakayım. Aa Uzi çıktı. Pofuduk tam senlik.
Oo. Yeah.
Al bakalım.
Ben de kullanabilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Sen geri çekiliyorsun. Çık çık çık. Arkamızda bekle. Anladığım kadarıyla burada zombilerden sıvı üretiyorlar. Bu sıvıyla ne yapacaklar acaba?
Ya bana şey dediler. Panzehir yapıyoruz dediler ama hiç öyle bir şey yapmadılar.
Belli belli. Baksana buradaki tüplere aktarıyorlar sizin sıvıyı.
Abi.
Oha.
Bir Dakika inceleyeceğim. Çekil bakayım. Hı.
Ama dikkat et, dokunursan sen de zombi olabilirsin.
Evet.
Dur dur Pofuduk.
Yok yok dokunmuyor. Dokunmuyorum ya.
Sakın dokunayım deme.
Çıplak elle dokunmayın.
Şu taraflara da bakalım.
Ya dokunmuyorum dokun.
Arkadaşlar bu zombileri öldürsem ne olur acaba? Öldüreyim mi bunları?
Hayır, öldürme.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bunlar panzehir değil.
Ne bunlar?
Bunlar katil zombi gibi bir şey. Salgın.
Ya Pofuduk dur ya. Şimdi öğreniriz. Hadi gelin bakayım. Buradan yukarı çıkacağız galiba.
Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Hop.
Allah.
Allah lan o tepegöz.
Aa, aa.
Allah. Bunlar ne böyle?
Allah.
Öldürecek bizi ya.
Ta, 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 ta.
Öldürecek bizi.
Saklan saklan zombi çocuk saklan. Allah.
Ben dev adam.
Ölün lan, mermim bitti.
Abi
Aha öldü bir tanesi.
Dev adam ölmez.
öldürdüm birini.
Dev adam ölmez.
Abi öldürdüm.
Aha bu da öldü valla. Ulan bunlar ne böyle kocaman dev dev şeyler. Bunların ne işi var burada? Burada da katliam olmuş.
Ölmüşler.
Birkaç kişi daha ölmüş.
Bunlar bence zombileri katlediyordu burada. Bunları iyi ki öldürdük. Hak ediyorlar. Baksana şuna. Etrafa da bir sürü sivri sivri şeyler koymuşlar.
Bunlar bizi öldürür mü? Bakayım.
Ailemi kurtarsın.
Allah.
Aha lan dur dur dur, nereye gidiyorsun?
Gitme gitme gitme.
Hayır. Yürü Pofuduk yürü.
Burada biliyorum, duyuyorum onları. Aa, burada, yukarıda.
Ha çık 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 sen çık. Ya ben size dedim bekleyin diye ya. Pofuduk yürü.
Allah.
Gelin lan buraya.
Geronimo.
Allah gelin lan buraya.
Gel bakalım buraya.
Öldüreceğim sizi. Oha buldum ailesini.
Gel bakalım.
Çekil şuradan çekil. Pofuduk çekil oradan. Hop öldüreceğim seni de. Geber bakalım.
Geldim, ben geldim.
Bana bakın lan. Gel bakalım buraya gel.
Oha buldum. Patron bu, patron bu. Gel lan buraya. Demek zombilerin ailesini kaçırırsın ha. Öldüreceğim lan seni.
Geldim.
Sıkıştı köşeye. Vur Pofuduk. Vur.
Beni öldürmek kolay mı lan? Ha?
Kolay tabi lan.
Öyle kolay mı?
Silah yok. Aha Uzi var.
Vuruyorum işte.
Çekil çekil çekil. Drrrr. Öleceksin.
Mermin yetmez oğlum, mermin yetmez.
Yetecek. Aha yetmedi lan harbiden. Öleceksin.
Gel lan yiyorsa gel lan.
Öl lan artık. Köşeye sıkıştı. İşte budur.
Oh be.
Hii, çıkanlara bak.
Oha.
Oy 18 tane zombi kafası çıktı. Aha. Lan.
Abi koş.
Çekil lan şuradan. Çekil. Hop öldüreceğim seni. Gel bakayım buraya. Öleceksin. İşte budur, tamamdır. Oha da kurtardık aileni.
Oh be.
Çekil bakayım, kırayım hemen şurayı.
Anne baba, ben geldim.
Annesi babası çok garip, şunlara bak. Çekil bakayım bir. Bu galiba sizin ailenizden birisi. Sizi kurtardık.
İnsanlarla konuşmak istemiyorlar, size ısırmak istemiyorlar.
Nasıl ya? Sen nasıl bizle konuşuyor?
Ya hayır.
Ben küçüğüm, küçükten beri beni eğitmişler. Onlar sonradan döndüler vejetaryen. O yüzden kendilerini tutamayabilirler.
Pofuduk.
Abi ya hayır ben istemiyorum.
Allah Allah. Neyse.
Siz gidin isterseniz, biz iyiyiz ve teşekkür ederim yardım ettiğiniz için.
Tamam, buradan çıkabilir misiniz artık?
Abi çıkarız. Siz gidin, biz sonra gelelim. Çünkü sizi görünce şey oluyorlar. Kendilerini tutamıyorlar.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Bunlar da zombi kafaları. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Bir de sana kılıç bırakacağım. Al bakayım, bir daha eğer başına bir iş gelirse kendini ve aileni savunmayı öğrenmelisin küçük çocuk.
Tamam, öğreneceğim.
Öğreneceğim. Teşekkür ederim.
Hadi Pofuduk gidelim yürü. Oğul bir dakika, sandık var lan burada.
Bu...
Bunu bırakıp hiçbir yere gitmem. <laughs> Bunlar ne? Zombi essence al bakayım. Oo Pofuduk 3D gözlük buldum bak.
Hani?
Bak küçücük.
Takayım mı?
<laughs> Hayır burada takma, sinemada takarsın, yürü.
Gider misiniz rica etsem? Gitmelerini söyleyin.
Sen kafana gözlükle vururum ha. Gidiyoruz lan.
Hadi Pofuduk yürü ya. Üstümüze düşen görevi yaptık. Bir aileyi kurtardık bugün. <laughs> Neyse şunlar ne işe yarıyor, bir aşağı inelim. Gel Pofuduk.
Abi.
Efendim ne oldu?
Benim ailem nerede?
Senin ailen biziz Pofuduk. Allah Allah, sorup durma şunu ya.
Hayır, ben kaybolmuştum sizin evin orada.
Pofuduk sana bende niye kimse bakamaz, bunu asla unutma.
Ama benim annem babam yok mu?
Senin annen baban sen küçükken yoklar. Gitti onlar.
Nereye gittiler beni bırakıp?
Seni bırakıp bilmiyorum valla. Demek ki seni sevmemişler. O yüzden sen bizimsin artık. <laughs> Gel bakalım.
Ama ben de onlara bayılıyordum sanki. Hı?
Aa şurada bir tane ağaç var. Şu ağacı bir kıralım hemen. Ya da dur ya, milletin evinden ağaç çalmayalım. Gel Pofuduk.
Abi, annem hediye yolladı.
Aha ne hediyesi? Aa çanta yollamış. Pofuduk şuna bak.
Aa, bana mı? Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Bayağı güzelmiş.
Görüşürüz.
Çok sağ ol. Tamam Pofuduk bunu kıralım, bu senin olsun.
Ama kılamıyorum. Ver.
<laughs> Yakıştı.
Okula gidelim. Bir çanta alalım.
Şimdi şunu bir kıralım arkadaşlar. Bu esenslerle sanırım zırh yapılıyordu. Artık bir zombi zırhım olsun benim de ya. Şimdi şunu çevirelim. Bir tane crafting table yapalım. Pofuduk bunun yarısını sen al. Yarısı da bende.
Ver.
Ben göğüslük yapacağım. Aa oluyormuş, vallahi oluyor. Ayakkabı yapacağım.
Ayakkabı yapacağım. Sen pantolon yapayım.
Sen kafalık yap. Pantolonu ben yaptım.
Ben... Bana ne kaldı?
<laughs> Hop hop hop. Oo arkadaşlar şuna bakın. Zombiye dönüştüm artık. Ama bana kafalık da lazım. <laughs> Ya Pofuduk ya. Böyle bir kask yapalım. Tamamdır. Artık zombi oldum ben de. Gel Pofuduk. Zombi zombi gezeriz.
Ben...
<laughs>
Dur bir dakika. Ben kendime pantolon da yapacağım.
Sana ayakkabı da yapıyorum. Al bakalım bu ayakkabıyı da.
Göğüslük yap abi.
Kalmadı başka Pofuduk. Bir tanecik kaldı bak.
Tamam dur. Ben yapacağım.
Arkadaşlar Pofuduk da zombi olduktan sonra artık köydeki herkesi korkutabiliriz. <laughs>
Oldu. Nasıl oldu?
Çok güzel oldun Pofuduk. Gel hadi köydeki herkesi korkutalım. Yürü yürü yürü. Ve <laughs> Ve <laughs> zombi olduk.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle video istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın videoyu. Abone değilseniz de abone olun. Lan Pofuduk nereye gidiyorsun?
Mahmutları korkutacağım.
Abo odur, ben de geliyorum. Bu zevki bensiz yaşayamazsın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Aa bak burada Mahmut var, gel gel.
Sağda solda video çıktı. Onlara tıklamayı unutmayın. Hadi bakayım gel gidelim Mahmut'un yanına. Ve <laughs> ve.